Merhaba güzel yurdumun zengin insanları. Merhaba harama uçkur çözenler. Merhaba parayı amuduyla götürürken Diyanet'in fetvaları arasında boğulanlar. Merhaba merhaba. Gene fışkı tadında bir programla karşınızdayız. Çaylar hazır mı? Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olursanız da seviniriz. Haberlere geçelim. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Niğde'yi ziyaret etti. Ziyarette çiftçilerle bir araya geldi. Halkı selamladı, halkla kucaklaştı, halk onu bağrına bastı, o halkı bağrına bastı. Efendim konuşuyor, halka hitap ediyor. A K P'nin yirmi yıllık yanlış politikalarından bahsediyor. Oradan bir çiftçi kardeşimiz bir fatura uzatıyor. Faturada altmış bin T L'yi gören Meral neye uğradığını şaşırıyor. Sözün bittiği yerdeyiz diyor. Şimdi sormak lazım. Niğde iki bin on dokuz seçimlerinde kime oy verdi? En son iki bin on dokuzda olmuştu değil mi? A K P'ye. Ne oldu kardeş? Ne oldu yani? Meral Hanım, bu tarz şeylere inanmayın. Gaza gelmeyin. Her seçim döneminde aynı şeyler oluyor. Ödeseydin borcunu, altmış bin liraya kadar ödeme borcunu, altmış bin lira olsun, götür Meral Akşener'e uzat. Bakın ben bu borcu nasıl ödeyeceğim. Öde. Nasıl ödeyeyim? Ben çiftçiyim. E, kusura bakma kardeş. Koca Niğde gitmişsiniz. Reis oy vermişsiniz. İşin buralara geleceğini görmediniz mi? O kadar insan konuştu. O kadar üniversite mezunu, profesör doktorundan lisans üst, lisans alt, lisans doktora yapanların hepsi konuştu. Hiçbirini dinlemediniz. Siz vatan hainisiniz dediniz. Reis nereye biz oraya dediniz. Gittiniz oyunuzu verdiniz. Ya işin sonunda da altmış binlik faturayı gördünüz. <laughs> Asırız kardeşim oldu kardeş. Yapacak bir şey yok. Ya millete terörist demesi kolay. Milleti çekeceksin. Çekeceksin. iki bin yirmi üçte inşallah bir daha reis başkan olursa o altmış bin liralık fatura yüz yirmi bin lira olacak. Neyse. O zaman görürüz seni. Ey yavrum. İkinci el sıfır araçlarla ilgili yeni bir sistem geliyor arkadaşlar. Ya altı ay satamayacaksın ya da altı bin kilometre yaptıracaksın. Böylelikle ne oluyor? İkinci el piyasası düşüyor, araba fiyatları normale dönüyor. Bakan Muş bunu böyle açıklıyor. Bu konuda sizin düşünceleriniz nedir arkadaşlar? İkinci el sıfır arabalarda bu düzenlemenin gelmesi, araçların altı ay elinizde bekletilip altı bin kilometre yaptırıldıktan sonra ya da satılması piyasayı düşürür mü düşürmez mi? Yani düşüncelerinizi yoruma yazın arkadaşlar.
Efendim galeriler, bayilerin kar marjı düşük olduğu için buradaki sıfır arabaları çekiyorlarmış. Galeri rentekarlar ikinci el sıfır ayarında deyip satıyorlarmış. Böylelikle piyasada fiyatlar yükseliyormuş. Biz buna altı ay sınırlaması getireceğiz. Veya altı bin kilometre. Arabayı altı ay satamayacak galeri, rentekar. Ne olacak abi? Fiyat düşecek. E şimdi, şimdi arabayı altı ay satamadı. Tamam da şimdi dünyada çip krizi var, Tayvan, Çin gerginliği var, Rusya, Ukrayna gerginliği var. Yani bu sıkıntılar ortadayken sen galeriye veya rentekara kardeşim bu arabayı altı ay satamazsın dediğinde altı ay sonra ikinci el araba piyasası veya sıfır araba piyasasının yükselmemesinin bir garantisi var mı? Diyelim ki altı ay önce adam aldığı arabayı yüz bin liraya, şey istek vardı, yüz on bin lira verelim sat, satmadı adam, altı ay bekletmek zorunda. altı ay sonra çıkardı arabayı piyasaya, sattı yüz yetmiş bin lirada. E ne oldu? Ne oldu şimdi yani? İndirim mi olmuş oldu? altı ay ne oldu? Fiyatlar düştü mü altı ay? Burada kim, kim kar etti? Ben ne anladım bu işten? Yani bir araba diyelim yüz bin lirayken sallıyorum. Bu adam bu arabayı satsa yüz on bin liraya, altı ay sonra bu arabanın fiyatı yüz altmış bin lira olsa bu beş kişinin elinden geçmeyecek de alsatçıların bir kişinin elinden geçecek. Adam yüz bin liraya aldığı arabayı altı ay sonra yüz altmış bin liraya satacak. E ne anladım ben bu işten? Bunun önüne nasıl geçeceksin? Sonra altı bin kilometre. Ya altı bin kilometre, ya millet artık arabaların kilometresiyle mi oynayacak? Öyle bir sahtekarlığın tamamen piyasaya çıkmasını mı istiyorsunuz? Satarken de baba haberim var baba, herkes ekmeğinde baba. Ha. Yani bakanlık böyle bir yönetmenlik getirmiş baba, ne yapalım altı bin kilometre yükselttik baba. Alan da diyecek ki tamam baba, sıkıntı yok baba. Al sana farklı bir sahtekarlık. Ha, ondan sonra böyle bir piyasa oluştu. İşin içinden çıkamayacak. Düşündürücü. Efendim Türkiye'de eşi benzeri görülmemiş bir olay. Bir anne çocuklarının velayetini almak için mahkemeye başvuruyor. Mahkemede hakimlerimiz, savcılarımız artık bu kararı kim verdiyse bir karar vermiş. Şimdi çocukların velayetini anneye vermemiş, avukatın velayetini anneye vermiş. Avukatın fark etmesi üzerine tekrardan müracaat edilmiş.
Hakimlerimiz, savcılarımız artık kim bu işin içindeyse tekrardan düzeltmişler. Aa pardon demişler, yanlışlık oldu. <laughs> Çocukların velayetini anneye vermişler. Abi şimdi öyle demeyin. Yani ülkemizde A K P Gençlik Kolları Hukuk Fakültesinden mezun olduğun zaman ister istemez bir acemilik, tecrübesizlik oluyor. Arkadaşlar doktor kalmadı. Belli ki hakimler, savcılar yavaş yavaş yurt dışına çıkıyor. Elimizde avucumuzda da A K P Gençlik Kollarındaki gençler kaldı. E bunlar da hakim, savcı olmak istiyor. Onlar için bir hukuk fakültesi açtık. E tamam yani sonuçta e, resmi olmayabilir. E, ama sonuçta A K P Gençlik Kolları. Sonuçta hukuk, adalet bunların hepsi A K P'den geçiyor. Yani e bunlar zamanla tecrübe kazanacaklar yani. Yani bir, iki bunlar da günah olmaz. Bunlar basit şeyler. Yani avukatın velayetini anneye vermiş. Bunlar çok basit şeyler. Önemli olan suçsuz insanları cezaevine atmasınlar. Tabii. Türkiye I M F'den altı buçuk milyar dolar borç aldı mı almadı mı? Dın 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 dın. İYİ Parti Ekonomi Politikaları Başkanı Bilge Yılmaz bu borç alındı diyor. Bakan Nurettin Nebati kesinlikle bilmiyorsunuz. Biz borç falan almadık diyor. Kapasitemiz dahilinde verildi diyor. Efendim bu korona morona muhabbetinden dolayı I M F ülkelere para çekme hakkı sunmuş. Tamam mı? Kapasitesi dahilinde. Şimdi kapasitesi dahilinde para çekme hakkı sunduğuna göre yani geri ödeyebileceğin kadarını çek demiş. İşte geçen sene A B D'ye yüz on iki milyar dolar, Almanya'ya otuz altı milyar dolar, Afrika'ya dört nokta bir milyar dolar, bu senede Türkiye'ye altı buçuk milyar dolar. Kapasitesi dahilinde çekme hakkı vermiş. Bu diyor borç değil diyor. Şimdi Sayın Nurettin Nebati borç değil diyorsun ya. Heh. Şimdi diyelim ki I M F bunu borç olarak vermedi sana. Değil mi? Al sana borç veriyorum demedi. Ama kapasiten dahilinde şu kadar para çekebilirsin dedi. Sen de o parayı çektin. Peki o parayı geri ödeyeceksin mi ödemeyeceksin mi? Eğer o parayı geri ödemeyeceksen eyvallah. O para kim bilir kime gitti. Yok geri ödeyeceksin. Ha kapasiten dahilinde ha kapasitenin dışında e sonuçta bunun adı borç olmuş oluyor. Yani biz buna borç diyoruz.
Ya da boş ver. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan cemevini, kendi tabiriyle cümbüş evini ziyaret etti. Ziyaret sonrası Alevi dedeleri kavgaya tutuştu. Şu an kavganın boyutu sözlü sataşma. Ha bu ilerler tekme tokata dönüşür mü dönüşmez mi orasını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Efendim, cemevi ziyareti öncesi cemevinin dizaynı. İşte duvarda Hazreti Ali'nin, Hacı Bektaş Veli'nin, Atatürk'ün resimleri başka bir duvara alınıyor. Erdoğan'ın oturacağı duvarın arkasına işte Hazreti Muhammed'in, Hazreti Ali'nin bir de Allah yazılı Arapça resimler asılıyor. Bununla ilgili Alevi dedesine soruyorlar. Efendim dede diyor ki işte Cumhurbaşkanlığından birisi geldi. Dedi ki cemevinde resim mi olur dedi. E sen de dedesin, sana bunu söyledi. E bunları buraya alalım dedi. Biz de hay hay dedik. Ha orada olmuş, ha burada olmuş. Duvara bunları astılar. E şimdi Hürriyet Gazetesi'ne verdiği röportajda bu dede diyor ki Erdoğan'ın cemevini ziyaret etmesi çok önemli. Başka bir gazeteye vermiş olduğu röportajda da diyor ki efendim burayı Plato gibi kullandılar. Sağdan soldan dede çağırmışlar. Ha, biz burada kendi evimizde misafir olduk. Dede, dede. Dede, dede. <laughs> Allah aşkına. <laughs> Abi gerçekten sen dede misin ya? Vallahi bak. Ya bu nedir ya? Bir gazeteye öyle röportaj ver, bir gazeteye böyle röportaj ver. Yapmayın abi ya. Ne yapıyorsunuz siz? <laughs> Aklın başına topla kardeş. Ey yavru bey. Şimdi bu cemevini e, Alevi Federasyonu şeyden atmak için, federasyondan atmak için işlem başlatmış. Başlatsan ne olur, başlatmasan ne olur? İş işten geçti artık. Ha, dün haberini yaptığımızda ya dedim korkmuşlardır, tedirgin olmuşlardır. Olur hani e, gelme dedik, üstüne bile bile geliyor. Bir şey daha söyleriz, hepimizi terörist ilan eder falan. Yapar Erdoğan'dır. Hani bundan çekindiler diye düşünüyorduk. Abi şimdi bakıyoruz. Ey yavrum ey. İşte demek ki Erdoğan'ı destekleyen bayağı birçok Alevi var bu konuda. Dede boyutunda da demek ki var ki sağdan soldan dede getirmişler. Orada güzel cümbüş yapmış. Efendim TOKİ. Ev sahibi olmak isteyen, maddi durumu kötü olan, şehit, gazi yakını olanların ev sahibi olabilmeleri için onlara imkan sağlayıp bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir daireler yapan TOKİ'nin kurallarından Suriyeliler çıktı.
Evet arkadaşlar, İstanbul Kayabaşı'nda üç ve dördüncü etapta yapılan beş yüz kişilik kura çekiminde Suriyeliler de kazanmış. Tabii millet tepki gösteriyor. İlk önce dedik ki şehit ve gazi yakınları ne de olsa onlar kazandı, sorun yok. Şehitlerimizin, gazi yakınlarımızın birer evi olsun dedik. Ama baktık ki kuralarda e, Suriyeli isimleri var. İster istemez tepki gösteriyoruz. Bunun yanı sıra Sancaktepe'de de sırf yabancılar için özel konutlar yapılıyormuş arkadaşlar. Dolar üzerinden, euro üzerinden satılacak. Onlara özel, elit, artık içinde ne olacak bilmiyoruz. Yani tuvalete gitmeyeceksin, tuvalet ayağına gelecek. Buyur abi sen yabancısın, ha, sen istediğin gibi yapabilir misin mi diyecek. Orasını bilmiyoruz artık. Onlara özel konutlar. E, aylık sekiz bin üç yüz bilmem kaç T L'den veya dolardan hesaplayın. yüz yirmi ay vadeli falan yazıyor. Millet tepki gösteriyor. Neden Suriyelilere çıkıyor? E biz daha da muhtaç durumdayız, kötü durumdayız. İyi de kardeş, e sarı öküzü vermeyecektiz. E sarı öküzü verdiz, bu hale geldiz. Ne diyor TOKİ'nin kurallarında? Katılım için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, bir yıl Türkiye'de ikamet etmek. Adamın Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı var mı? Var. Yıllardır Türkiye'de ikamet ediyor, ediyor. E, katılmaya da hakkı var. Adamın kalkıp şehit yakını, gazi yakını olması gerekmiyor. Siz sarı öküzü vermeden bunu düşünmediniz. Şimdi iş işten geçti, yumurta geldi, e, bağırıyorsunuz. Boşuna bağırmayın kardeş. Boşuna bağırmayın. Milletçe bunu hak ediyorsunuz. Hiç benim bir suçum yok, ben ne yapayım abi, biz ne, biz zaten A K P'ye oy bile vermedik falan. Oy ver verme kardeşim. Şimdi de göndermek için ne yapıyorsun? He, diyorsun ki Zafer Partisi'ne Ümit Özdağ'a oy verim de adam bunları kovsun ülkeden. Şimdi diğer açıdan baktığımda da şunu düşünüyorum arkadaşlar. Mesela çaysadım. Ümit Özdağ diyor ki biz diyor bunları kovacağız. Yani kovacağız da demiyor da bir şekilde yolunu bulup göndereceğiz diyor yani. Bunlar yeter artık bu kadar. Gidecekler ülkelerine, biz Suriyelileri Suriye'de seviyoruz. Diğer taraftan da bakıyorum. Ya kardeşim bu iş A K P'ye oy kaybettiriyor ve Ümit Özdağ'ın oyları artıyor. Erdoğan bunu görmüyor mu? Görüyor. Bununla ilgili bir müdahale neden yapmıyor? Abi milleti topluyorlar. Ya toplamaları bir şey değil onların. Onları toplarsın alırsın. Merkezde konuşursun. Bak sizi göndermiyoruz. Vatandaşlık vereceğiz. Oy ver bize falan der. Pış pışlar gönderirsin. Normalde oylarının düştüğünü gören Erdoğan'ın bu işe el atıp hani bunları bir an önce postalaması gerekirdi. Tekrardan eski oyunu alabilmesi için. Erdoğan bu konuda hamle falan yapmıyor dikkat ederseniz. İster istemez akıllara şu geliyor. Yani Erdoğan elinde imkan varken, güç varken, tek adam rejimiyken, ol dediği olur, öl dediği ölürken bunu yapamıyorsa Ümit Özdağ nasıl yapacak?
Abi adalet gelecek, hukuk gelecek, şöyle olacak, böyle olacak. Erdoğan seçimi kaybetmemesi için bu bir imkan onun için. Normalde o yapar mesela düşündüğünü, yapması gerekir. Burada da insanın aklına ister istemez o geliyor. Neyse, konudan konuya geçiyoruz. Bu arada e, Suriyeliler de artık indirimli TOKİ'den ev sahibi oldular. Oluyorlar, olacaklar da olsun olsun. Daha neler göreceksiniz. Süper Lig'de adından söz ettiren, büyük başarılara imza atan, üç yılda Süper Lig'den üçüncü Lig'e düşme başarısını sağlayan Akhisar Spor'da şimdi de baklava krizi yaşanıyor. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Efendim üç senede Süper Lig'den üçüncü Lig'e düş, maddi imkansızlıklar, borç hırtlege kadar gelmiş, atanan kayyumlar, kimsenin başkanlığa aday olmaması, aday olan başkanı da kayyumun durdurması, işin sonunda artık bu tekrardan kayyumun durdurduğu başkan koltuğa bir şekilde oturmuş. Oraları bilmiyoruz. Orada ne döndü, ne oldu? Tabii yurt dışında yaşayan bir iş adamı da Akhisar Spor'u yönetmek için, yani başkan olmak için, aday olmak için çalışıyor. Gelmiş kulübü ziyaret etmiş, tesisleri gezmiş. Ben nereye başkan olacağım hani? Aday olmak istiyorum ama bir kulübü göreyim. E görmüş kulübü. Orada futbolculara da baklava ikram etmiş. Futbolculardan sekiz tanesi baklavayı yemiş. Bu yiyen sekiz kişiyi şu anki başkan kadro dışı bırakmış. Niye o ikramı geri çevirmediniz? İşte biz bu hale geldik. Biz bu hale geldik. Batmış bitmiş bir kulübün başkanı oluyorsun. Tamam mı? Ve başka bir başkan adayı futbolculara baklava ikram ediyor. Sen onları uzaklaştırıyorsun. Bu sadece Süper Lig'de, ikinci Lig'de, üçüncü Lig'de yok. Biz böyle bir milletiz. Biz böyle bu hale geldik. Bu amatörde bile bu böyle ha. Valla amatörde bile bu böyle. Mesela başkan en basiti. Kulübün başkanı yönetimden birini sevmiyor. Ama yönetimden de atamıyor adamı. O yönetimdeki başkanın sevmediği şahıs bir gün amatörde bak gelmiş kulübe futbolculara baklava ikram etmiş. Futbolcular da bu baklavayı yemiş. Tamam mı? Kulübün adını vermiyorum. beş altı tane futbolcuyu amatör daha. Niye o baklavayı yediniz diye kadro dışı bırakacaksın diyor hocaya. Hocaya baskı yapıyor. Hoca da diyor ki ya maçım var. Kardeşim düşmeye oynuyorum. Ne kadro dışı bırakmaz? Bu sefer hocaya diyor ki sen görevden istifa et. Niye kadro dışı? İşte biz böyleyiz abi. Biz böyleyiz. Maalesef. Onun için Türkiye'de Türk futbolundan, Türkiye'de bu futbolu yönetenlerden hiçbirinden bir cacık olmaz.
Bu borç gene bu millete girecek. İşin sonunda Ziraat Bankası'dır, diğer bankalardır. Bunlar bu borcu üstlenecekler. Bu iş adamları da hiç suya sabuna dokunmadan kenardan her şeyi izleyecekler. Göreceksiniz. Efendim Tekirdağ'dan Marmaris'e tatile giden bir şahıs kendisini turist gibi göstermiş. Cebindeki dolarlarla yemek yemiş, gezmiş, tozmuş, eğlenmiş, tatilini yapmış. Bir restoranda borcu dolarla ödüyor tabii. Elindeki dört tane ellilik doları da, yani iki yüz doları da bozdurmak istiyor. Bozduruyor tabii. Adamlar güzel güzel bozuyorlar, dolarları alıyorlar, Türk lirası veriyorlar. Adam restorandan çıkıyor, kapıda polisler çeviriyor. Gel kardeş buraya, buyur abi, nasılsın abi, İyiyim abi, sen nasılsın abi, üstünü arayalım. Ha, donuna e, sahte dolarları saklamış, rulo yapmış güzelce. Donundan çıkıyor dolarlar. yirmi üç, elli, elli, ellilik yirmi üç banknot tabii. Restoran sahibi de polisleri görünce ne oldu kardeş? Kardeş cebinden sahte dolar, ola bu bizim restoranda yedi içti, iki yüz dolar da bozdurdu falan. Girişmişler, döşemişler buna. Polisler zor almış ellerinden tabii. <laughs> Adamı mahkemeye sevk etmişler. Adam da diyor ki ben bilmiyorum kardeş bunların sahte olduğunu. Ulan hadi birininkini ikisininkini bilmiyorum. yirmi üç tane sahte ellilik doları al, he, donuna koy, gel Marmaris'te tatil yap. Aslında mantıklı ha. Hiç fena fikir değil. Efendim Türkiye ekonomik krizle boğuşurken, alım gücü her geçen gün düşerken, İstanbul'da A K P'li belediyeler çalışanlarına yüzde seksen zam yapıyor. Böyle bir haber var. Haber doğrudur, yalandır bilmiyoruz. Ama bütün haber kanalları hemen hemen bu haberi paylaşıyor. Haberle ilgili herhangi bir detay yok. Sadece işte A K P'li belediyeler çalışanlarına yüzde seksen zam yaptı diyor. Şimdi A K P'li bir belediye çalışanlarına yüzde seksen zam yapıyorsa demek ki A K P kendi belediyesinde çalışanların da kendisine oy vermeyeceğini düşünüyor ya da bu yüzde seksen zamma yüzde iki yüz ellilik bir zamcık geçirerek geri alacağını biliyor. Bundan dolayı da yüzde seksen zam yapıyor. Yani önümüz kış. E ya elektrik, doğalgaz bunların hepsine zam gelecek. E kömüre zam gelecek. Her türlü ısınma aracı ne varsa araç gereç hepsine, sobaya bile ulan bir tane soba olmuş sekiz bin lira lan. sekiz bin lira. <laughs> Ya ayıptır günahtır. Utanmasalar evin ortasındaki halıyı yakıp, ha, geçmişte Kızılderililer yapıyormuş ya şeyler, oymak beyimiz, izciler mizciler evin ortasına na böyle şey yakacağız. Ona doğru gidiyoruz. Sonuçta evlerde şey yok.
Baca deliği yok artık yeni evlerde. Millet nasıl ısınacağız diye düşünüyor. Önceden olsaydı ey gidi ey. Tezekle tabii. Tezeki bilir misiniz kardeş? Ya tezeki bilme biliyorsunuz ya. İneğin poku da fışkı. He. Fışkıyı alırsın güzelce böyle. O zamanlar eldiven meldiven yok. Market poşetlerini ellerine geçir. Fışkıyı al güzelce böyle etrafını şey yap. He, ondan sonra ne yapıyorsun abi? Koyuyorsun kenara. Güneşte kuruyor. Alttan gazı kaldır. Götür sobaya at yak. Ha, tabii tezek on numara. Ne kömür onun ısıttığını kömür. Bırak doğalgaz onlar ısıtamaz. Efendim bankaların emeklilere vermiş olduğu promosyonları biliyorsunuz arkadaşlar. yedi bin beş yüz T L'ye kadar çıkmış bankalar. Emekliye diyor ki işte aylık ne kadar emekli maaşı alıyorsun? üç bin lira, beş bin lira bilmiyoruz. Daha düşük olanlar da vardır illaki. Bu parayı bana getir diyor. Sana yedi bin beş yüz T L'ye kadar diyor şey promosyon. Maaşını benden alırsan sana yedi bin beş yüz T L vereceğim. beş bin var, veren var, altı bin veren var. Diyanete demişler ki ya demişler bu konu demişler böyle. Bununla ilgili nasıl bir fetva verirsiniz? Doğru mu değil mi? Kesinlikle emeklinin bu promosyonu yemesi caiz değildir. He. E bunu fakirlere vermek zorundadır. Şimdi İslam dininiz akıl dini ya hani. Hani hepiniz Müslümansınız ya. Şimdi ben sistem olarak bankaya muhtaç edilmişim. Faizin döndüğü bir ortamdan para yiyorum. Burada bir problem yok. Çünkü bana diyorsun ki mecbursun onu oradan almaya. E ama o banka bana promosyon veriyor. Bunu yememe müsaade etmiyorsun. Bunu yersen günah olur. Doğru değil. Haram artık ne diyorsan, nasıl bir fetva verdiysen fakire ver diyorsun. Emekliyim. O paraya muhtacım. Ulan fakirin zaten kendisi benim. Onu görmüyorsun. Daha da kötü durumda olana ver diyorsun. Ona verince ne oluyor? O para, o promosyon fakir yediğinde helal oluyor. E, ben yediğimde haram oluyor. Fakir yediğinde fakire sevap yazılıyor. Ben de bu parayı fakire verdim diye sevap yazılıyor. Bunun adı da din oluyor. Böyle de bir fetva verilmiş oluyor. Ya bir otur düşün Diyanet olarak. Adam emekli. Banka diyor ki getir bana paranı. Paranı her ay benden al. Sana bir ay yedi bin lira promosyon. O adam da bu bankanın yedi bin lirasına, beş bin lirasına, altı bin lirasına muhtaç ki gidiyor kuyruğa giriyor, o bankadan o bankaya parasını taşıyor.
Sen otur bunu düşün. Sen otur bununla ilgili fetva ver. Emekli adam, alım gücü düşmüş. Çalışamıyor, çoğusu hasta. Sen bununla ilgili fetva vermiyorsun. Bu parayı yerseniz haram olur. Bu parayı yerseniz mekruh olur. Ya bırakın ya. Bırakın ya Allah aşkına ya. Yemin ediyorum şu dönemdeki kadar insanlar dinden soğumadı be. Vallahi billahi ya. Adamlar devleti soyuyor. Hırsızlık almış başını gitmiş. Çıtı çıkmıyor. Emeklinin aldığı üç beş kuruş promosyon helal haram. Lanet olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük haberlerin sonuna geldik. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin, başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzun bildirimi gelmediyse buradan izleyebilir. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize möhkem bakın, Allah'a emanet. İnşallah yarın görüşürüz.